Uzun zaman sonra yeni bir hisse inceleme videosuyla karşınızdayız. Hareket proje taşımacılığı. Hareket'in şöyle faaliyetine yaptığı işleri, sektörü biraz ilgimi çekiyor. Şöyle notlarıma baktım. Şirketin ana faaliyet konusu ağır yükleri kaldırmak ve bunların taşınması. Sektördeki yerleri Türkiye sektöründen Türkiye'de lider. Dünyada da 33. sıradaymış. Önümüzdeki yıllarda dünya sıralamasında ilk 5 hedefleri var. Değerli bir hedef. Yurt dışında da işleri devam ediyor ve hedeflerinin büyüklüğünden bahsediyorlar. Yenilenebilir enerji, inşaat, altyapı, liman, tersane, nükleer enerji, enerji, petrokimya sektörüyle doğrudan bağlantılı. Yani okuyup yazamadığım çok bilgi var ama güzel bir iş kolunda var. Herkesin faaliyet raporunu okumasını tavsiye ediyorum. Güzel hazırlanmış. Ben okumaktan keyif aldım. 3 kıtada 33 ülkede iş yapıyorlar. Şirketin %21 halka açık. Hakim patron %52 payla Ahmet Altınkum. 115 milyon sermayesi var. 6.7 milyar piyasa değerinden işlem görüyor. Ucuzluk rasyonuna makul görünüyor. Geri alım da var. Sürekli iş de alıyorlar, kap da atıyorlar. Güzel bir small cap hisse diyebiliriz. Ancak nakit akışları kötü. 2023'te 25 olan ROE eksi 2 olmuş. 2023'e göre öz kaynak artışı sağlanmış. Nakitler bir miktar artmış. Aktifler de aynı şekilde artış göstermiş. Buna karşın toplam borçlar da %36 olmuş. Geçen yıla göre satışlar %53 artarken maliyetler %75 artmış. Brüt kârda da artış var. Ancak faaliyet giderleri %83 oranda büyük bir artış göstermiş. EFK doğal olarak %30 düşmüş. 2023'te çok büyük parasal kazanç yazan firma bu dönemde çok az yazmış. Hal böyle olunca da geçen yıl 231 milyonluk FAVÖK'le 1.6 milyar kar açıklamışlar. Bu yıl 474 milyon FAVÖK üretseler de parasal kazanç olmayınca 457 milyon zarar açıklamış. Fena brüt kar marjı %37 olan şirketin EFK marjı sadece %9.4. %63 olan FAVÖK marjına rağmen net kar marjı eksi 60. Bunlar son çeyrek rakamları yalnız. Yıllıkta ise net kar marjı %-3. Satışlarını güzel artırıp zarara dönemleri Bakın 950 milyon brüt kar, 591 milyon faaliyet giderleri, bir yılda neredeyse iki katına çıkan genel yönetim giderleri ve pazarlama giderleriyle 72 milyon kalıyor. Finansman giderleri işin içine girince şirket zarar açıklıyor. Kötü. Şirket pay geri alımı da açıklamış ve alıyorlar. Şirketin aktif karlılığı maalesef eksi. Özetle yaptıkları iş ve iş kolu güzel. Bence geleceği de var. Yurt dışı açılımı hedefleri çok iyi ama günün sonunda çalıştık, koşturduk, terledik, kaç para kazandık? Para kazanamadık, kaybettik durumu var.